Bir nefeslik ömürde insanoğlunu en çok ne yıkar bilir misiniz? Ne kılıç, ne ateş, ne de düşman orduları. İnsanı asıl yıkan, kalbine giren o kibir tohumu ve mazlumun dudağından dökülen sessiz bir ahtır. Bugün size benim gücüm her şeye yeter diyen bir sultanın, benim Allah'ım var diyen bir gariban karşısında nasıl aciz kaldığını anlatacağım. Hazırsanız gönül kapılarınızı aralayın. Selamün aleyküm sevgili kardeşlerim. Memleketin birinde adaletiyle nam salmış, kılıcı keskin, hazinesi dolu bir sultan yaşardı. Adı Cihangir'di. Sultan Cihangir, gençliğinde çok savaşlar görmüş, nice topraklar fethetmişti lakin kader ona en büyük acıyı kendi sarayının içinde yaşatmıştı. Çok sevdiği başhatununu genç yaşta kara toprağa vermiş, dünyada bir başına, kucağında bir kız, evlatla kala kalmıştı. Kızı Gülbahar, sultanın dünyadaki cenneti, gözünün nuruydu. Annesinden yadigar kalan bu kız çocuğu sarayın taş duvarları arasında açan narin bir çiçek gibiydi. Yüzü ayın on dördü gibi parlar, sesi su gibi akar, gülüşüyle babasının gamlı gönlünü şenlendirirdi. Sultan Cihangir, kızı üzülmesin diye gözünden sakınır, rüzgar değdirmez, onu pamuklara sarıp sarmalardı. Lakin insanoğlu bu. Varlık içinde yokluk, güç içinde acizlik çekebiliyordu. Sultan halkı tarafından sevilir, adil padişah diye dua alırdı. Kimsenin hakkına girmez, yetimin lokmasını yedirmez bilinirdi. Ama şeytanın en sevdiği oyun, en güvenilen kaleleri içten fethetmektir ya. Sultan Cihangir'in imtihanı da hiç beklemediği bir yerden, kendi nefsinden gelecekti. Bir bahar sabahı sultanın içi daraldı. Sarayın altın varaklı tavanları, ipek halıları ruhunu sıktı. Hazırlanın dedi baş muhafızına. Tebdili kıyafetle değil, bütün haşmetimizle çıkacağız bugün. Halkımı görmek, şu dağların havasını solumak isterim. Altın işlemeli arabası hazırlandı. Yanına en güvendiği muhafızını ve sırdaşı olan Dadı Hüsne'yi de aldı. Sultan Cihangir, şehrin kalabalığından uzaklaşıp uçsuz bucaksız ovalara, yeşilin binbir tonuna bürünmüş ormanlara doğru yol aldı. Gün boyu köyleri gezdi, yaşlıların elini öptü, çocuklara altın dağıttı. Herkes Allah sultanımıza zeval vermesin diye dualar ediyordu. Sultan bu dualarla mest oluyor, kibrini okşayan bu sevgiden haz alıyordu. Lakin vakit ikindiye dönüp güneş dağların ardına saklanmaya başladığında sultanın kafilesi yolunu şaşırdı. Ormanın derinliklerinde kuş seslerinin bile kesildiği ıssız bir yola girdiler. Sultan Cihangir sabahtan beri süren yolculuğun yorgunluğuyla susamıştı. Boğazı kurumuş, dudakları çatlamıştı. Arabanın penceresinden baktı.
İleride yaşlı bir çınar ağacının gölgesine sığınmış, kerpiçten, garip ama tertemiz bir kulübe gördü. Bacasından ince bir duman tütüyor, penceresinden cılız bir gaz lambasının ışığı sızıyordu. Sultan muhafızına seslendi. Git şu hanenin kapısını çal. Bize içecek bir tas soğuk su iste. Hem de sor bakalım yolu nasıl buluruz? Muhafız belindeki kılıcı şakırdatarak bir padişah adamına yakışmayacak bir kabalıkla indi atından. Kulübenin ahşap kapısına yumruğuyla sertçe vurdu. "Hey, kimse yok mu içeride?" diye bağırdı. İçeriden rüzgarın uğultusu kadar hafif, ürkek bir kadın sesi duyuldu. "Kimdir o? Gecenin bu vaktinde hayır mıdır?" Muhafız kaba sesiyle gürledi. "Aç kapıyı hatun, karşında Cihan padişahının adamı var. Sultanımız susadı, bize su ver." Kadın içeriden kapıyı açmadan edeple cevap verdi. "Ağam, başımın üstünde yeriniz var lakin beyim Yunus evde yoktur. O balığa gitti, ben evde yalnızım. Dinimizce, töremizce bir kadının eri yokken yad erkeğe kapı açması, yüzünü göstermesi doğru değildir. Bekleyin, ben suyu testiye koyup kapının eşiğine bırakayım, siz oradan alın." Muhafız bu cevaba sinirlendi. Koskoca sultan kapıya gelmiş, bu köylü kadını namus dersi mi veriyordu? "Bredensiz" diye bağıracak oldu ki Sultan Cihangir arabadan indi. O da duymuştu konuşmaları. Muhafıza dur işareti yaptı. Sultan kadının sesindeki o titrek ama vakur tona hayran kalmıştı. Yaklaştı kapıya. Sesi bir hükümdar emri gibi değil, bir misafir ricası gibi çıktı. "Kızım, bacım, korkma. Ben Sultan Cihangir'im. Eri olmayan eve girmek bize de yakışmaz. Sen suyunu ver, biz yolumuza gidelim. Hakkını helal et." İçerideki kadın sultanın sesini duyunca dondu kaldı. Koskoca padişah kapısındaydı. Aceleyle elindeki bakır tası doldurdu. Kapıyı sadece bir elin geçeceği kadar incecik araladı. O aralıktan bembeyaz kınalı bir el uzandı. Elinde buz gibi su dolu bir tas vardı. İşte ne olduysa o an oldu. Sultan suyu almak için uzandığında içerideki gaz lambasının titrek ışığı kapı aralığından kadının yüzüne vurdu. O an Sultan Cihangir hayatında görmediği bir manzarayla karşılaştı. Kadına dünya güzeli demek az kalırdı. Yüzünde öyle bir nur, gözlerinde öyle derin bir haya ve masumiyet vardı ki, sultanın sarayındaki yüzlerce cariye bu kadının tırnağı olamazdı. Başındaki oyalı yazması, mahcup bakışları, "Buyur sultanım" diyen o yumuşak sesi. Sultan suyu içerken gözlerini o kapı aralığından alamadı. Kalbine o an zehirli bir ok saplandı sanki. Şeytan kulağına fısıldadı. "Bunca yıldır yas tuttuğun yeter Cihangir. İşte aradığın nur, işte sarayına yakışacak o gül." Suyu içti, tası geri verirken eli titredi sultanın. "Adın nedir senin?" diye sordu, sesi boğuklaşarak. Kadın başını öne eğip kapıyı biraz daha kapatarak cevap verdi. "Adım Elif'tir sultanım.
Balıkçı Yunus'un helaliyim. Helaliyim. Bu kelime sultanın beyninde yankılandı. Balıkçı Yunus'un helali. Sultan bir şey diyemedi. Allah mesut etsin dedi ama dili söyledi. Kalbi tasdik etmedi. Arabasına döndü. Tekerler dönmeye başladığında sultanın aklı da gönlü de o kerpiç evde kalmıştı. O gece saraya döndüklerinde Sultan Cihangir'in gözüne uyku girmedi. İpek yastıklar başına taş kesildi. Gözünü kapatsa Elif'in o nur yüzünü, kulağını tıkasa beyim evde yok kapıyı açamam diyen iffetli sesini duyuyordu. Sabaha kadar odasında bir o yana bir bu yana volta attı. Kendi kendine savaşıyordu. Sen sultansın diyordu nefsi. İstediğini alırsın. O kadın bir balıkçıya layık değil, o saraylara layık, o zümrütlere, yakutlara layık. Vicdanı ise cılız bir sesle haykırıyordu. O evli bir kadın Cihangir, o bir garibin namusu, sakın ha, sakın ha zulmetme. Ama sabah olduğunda nefis galip gelmişti. Hemen dadı Hüsne'yi çağırdı. Hüsne, sultanın halinden anlardı. Hüsne, dedi sultan, gözleri kan çanağı, dün gördüğümüz o evi, o kadını hatırlarsın. Hatırlarım sultanım, dedi yaşlı kadın endişeyle. Git ona, dedi sultan, git ve de ki, Sultan Cihangir senin edebine, güzelliğine vuruldu. O sefil hayattan kurtarsın kendini. Eğer rızası olursa sultan onu baş tacı edecek. Kocası olacak o balıkçıya da dünyaları vereceğim. Onu da mağdur etmeyeceğim. Git o kadının aklını çel, gönlünü yap, al gel. Dadı Hüsne, aman sultanım, etmeyin eylemeyin, evli barklı kadındır diyecek oldu ama sultanın bakışlarındaki ateşi görünce sustu. Çaresiz yola düştü. Vardığında Elif Hatun bahçede çamurlu elleriyle tandırda ekmek yapıyordu. Yanında iki küçük çocuğu toprakla oynuyordu. Fakirdiler ama yüzlerinde bir cennet huzuru vardı. Dadı Hüsne süslü kaftanıyla bahçeye girince Elif toparlandı. "Buyur teyze, hoş geldin," dedi. Hüsne lafı dolandırmadan biraz da utanarak sultanın teklifini anlattı. "Kızım," dedi, "talih kuşu başına kondu. Sultanımız seni arzu eder. Şu sefillikten kurtulacaksın. Altınlar, ipekler içinde yüzeceksin. Çocukların şehzade gibi büyüyecek. Tek yapman gereken o balıkçı kocandan boşanmak." Elif Hatun duyduklarına inanamadı. Yüzü kireç gibi bembeyaz oldu, sonra utançtan kıpkırmızı kesildi. Hamurlu elleriyle göğsünü kapattı. Gözleri doldu ama sesi titremedi. Dimdik durdu dadının karşısında. "Teyze," dedi. Sesi bir kılıç gibi keskin. "Sen ne dersin? Sultanımız babamızdır dedik, adildir dedik. O babaya kızının namusuna göz dikmek yakışır mı? Git sultanına de ki, Elif'in gönlü de namusu da balıkçı Yunus'a mühürlüdür. Dünya malı dünyada kalır. Ben kocamın getirdiği helal lokmayı sarayın haram baklavasına değişmem. Değil sultan, cihanın sahibi gelse ben erimden başkasına haramım. Dadı Hüsne bu cevap karşısında yerin dibine girdi. Haklısın kızım diyebildi sadece. Başını önüne eğip saraya döndü. Sultan Cihangir Hüsne'den reddedildim cevabını alınca aşkı nefrete, arzusu inada dönüştü. Bir balıkçı karısı koskoca Cihan Sultanı'nı nasıl reddederdi? Bu nasıl bir cüretti? Demek öyle diye kükredi sultan. Masanın üzerindeki şamdanları devirdi. Demek güzellikle gelmez. O vakit biz de kudretimizi gösteririz. Hemen Vezir Kara Cafer'i çağırdı. Kara Cafer adı gibi karanlık bir adamdı. Sultanın duymak istediklerini söyler, zalimlikte sınır tanımazdı. Cafer, dedi sultan, o balıkçı köyüne gideceksin, o Yunus denen adamı bulacaksın. Ona diyeceksin ki, sultanın emridir, karısını boşayacak. Karşılığında ona şehirde konaklar, dükkanlar, genç ve güzel cariyeler verilecek. Ama eğer direnirse, eğer hayır derse, o zaman başına gelecekleri sen anlat. Vezir Cafer sinsi bir gülüşle eğildi. Ferman padişahımızındır sultanım. O balıkçının aklını başından alırım ben. Ertesi gün vezir ve adamları siyah atlarıyla köye bir kara bulut gibi indiler. Balıkçı Yunus ağlarını onarıyordu. Elleri nasırlı, yüzü güneşten yanmış, yüreği Allah aşkıyla dolu bir garip adamdı Yunus. Atlıların geldiğini görünce ayağa kalktı. Vezir atından inmeden tepeden baktı Yunus'a. Balıkçı Yunus sen misin? Benim ağam, buyur. Vezir zehirli teklifi sundu. Sultanımız Cihangir Han, senin karın Elif Hatun'u kendine eş olarak münasip gördü. Şanslı adamsın Yunus. Sultan senin gönlünü hoş tutmak ister. Hemen karını boşayacaksın. Karşılığında sana İstanbul'da iki konak, bir hamam ve kese kese altın verilecek. Ayrıca sana genç bir hatun da bulunacak. Haydi şükret ve kabul et. Yunus duyduklarını anlayamadı önce. Kulakları uğuldadı. Dünya başına yıkıldı sandı. Bu nasıl bir imtihandı? Bu nasıl bir teklifti? Gözleri doldu, boğazı düğümlendi. Ama imanı ona güç verdi. Başını kaldırdı, vezirin atının dizginlerini tuttu. Sesi titriyordu ama korkudan değil, öfkeden. Vezir efendi, siz ne dersiniz? İnsan namusunu pazarda satar mı? İnsan can yoldaşını, ahiretliğini altınla değişir mi? Sultanınız emretmiş ama unuttuğu bir şey var. Göklerin sultanının emri ne olacak? Ben karımı seviyorum, o da beni sever. Değil iki konak, dünyayı verseniz ben Elif'imin tek bir saç telini size vermem. Varın gidin, sultanınıza söyleyin. Yunus canını verir ama namusunu vermez. Vezir Cafer'in yüzü asıldı. Kırbacını havaya kaldırdı. Vezir Cafer'in kırbacı havada asılı kaldı sanmayın. O kırbaç inmedi.
Lakin Yunus'un gözlerindeki o iman dolu bakış, o kırbaçtan daha ağır çarptı vezirin suretine. Cafer ömründe ilk defa korktu. Kılıçtan değil, güçten değil, bir garibanın yüreğindeki o sarsılmaz imandan ürperdi. Atının başını çevirdi, "Göreceksin sen" diye tehditler savurarak toz duman içinde sarayın yolunu tuttu. Sultan Cihangir sarayın mermer balkonunda sabırsızlıkla arşınlıyordu. Güneş batmak üzere ufuk kızıla boyanmıştı. İçinde tarif edemediği bir sıkıntı, bir huzursuzluk vardı. Sanki göğsünün üzerine koca bir dağ oturmuştu. Vezir Cafer'in atının nal seslerini duyunca hemen toparlandı. Gözlerinde zafer pırıltısı, dudaklarında kibirli bir tebessümle tahtına kuruldu. Vezir Cafer odaya girdiğinde yüzü sirke satıyordu. Eğildi, yeri öptü, lakin sultanın yüzüne bakmaya cesaret edemedi. Sultan Cihangir kaşlarını çatarak sordu. "Söyle Cafer, müjdeli haberi ver. O balıkçı aklını başına devşirdi mi? Boşadı mı o nur yüzlü kadını?" Cafer yutkundu. Alnındaki soğuk terleri sildi. "Sultanım," dedi titrek bir sesle. "O balıkçı, o hadsiz Yunus teklifinizi reddetti. Dünyaları verseniz namusumu değişmem dedi. Bize meydan okudu hünkârım." Bu sözler barut dolu bir fıçıya düşen kıvılcım gibiydi. Sultan Cihangir öfkeyle ayağa fırladı. Gözleri çakmak çakmak oldu, boynundaki damarlar birer halat gibi gerildi. "Ne?" diye kükredi. Sesi sarayın koridorlarında yankılandı. Cariyeler korkudan odalarına kaçıştı. Bir balıkçı, bir hiç, bana Cihan Sultanı Cihangir'e karşı mı gelir? Benim ihsanımı teper, emrimi çiğner ha. Kimdir o ki benim irademe set çeker? Hırsından elleri titriyordu sultanın. Bu artık bir sevda meselesi değil, bir kibir savaşıydı. Nefsi o balıkçıyı ezmek, un ufak etmek istiyordu. "Hazırlayın atımı," diye bağırdı muhafızlara. "Ordumu değil, cellatlarımı çağırın. O köye ben kendim gideceğim. O Yunus denen gafil, sultanın sözünü yere düşürmenin bedelini canıyla değil, canından çok sevdiğiyle ödeyecek." Sultan Cihangir yanına en gaddar muhafızlarını alıp yola revan olduğunda gökyüzü de kararmış, şimşekler çakmaya başlamıştı. Sanki yer gök bile yapılacak zulme şimdiden ağlıyordu. Atlar dört nala koşarken sultanın yüreğindeki merhamet kırıntıları da o atların nalları altında ezilip gidiyordu. Balıkçı Yunus'un kulübesinde ise hüzünlü bir sessizlik hakimdi. Yunus, karısı Elif ve iki çocuğu yer sofrasında bir tas çorbayı isteksizce kaşıklıyorlardı ama lokmalar boğazlarına diziliyordu. Elif, hatunun gözleri nemliydi. "Beyim," dedi usulca, "bunlar durmaz. Sultanın gözü dönmüş. Gel kaçalım buralardan, dağlara çıkalım." Yunus, karısının elini tuttu. Eli nasırlı ama şefkatliydi. "Elif'im, Kaçmak suçlulara yakışır. Biz ne yaptık? Allah'ın bize yazdığı kaderi yaşadık. O sultan ise Allah ondan büyüktür. Eğer kaderimizde ayrılık varsa dağların ardına da gitsek bizi bulur. Ama eğer Rabbim dur derse, o sultanın ordusu gelse kılıma dokunamaz. Biz Hakk'a sığınalım. Tam o sırada kapının önünde kıyamet koptu. At kişnemeleri, demir zırhların şakırtısı ve askerlerin bağırışları geceyi yırttı. Kapı tekmeyle kırıldı, içeriye rüzgarla birlikte cellatlar doluştu. Çocuklar çığlık atarak annelerinin eteklerine yapıştı. Sultan Cihangir kapının eşiğinde belirdi. Üzerinde sırılsıklam olmuş kaftanı, elinde altın kabzalı kırbacıyla nefsinin saltanatını ilan etmiş, gücünü putlaştırmış bir kibirle duruyordu. Gözleri önce Elif Hatun'a kaydı. Kadın korkudan duvara sinmiş, yüzünü peçesiyle örtmüştü. Sonra bakışlarını Yunus'a çevirdi. "Yıkıl karşımdan!" diye bağırdı sultan. "Sana nimet sundum, teptin. Şimdi gazabımı tadacaksın. Bu kadın artık sarayımın malıdır. Sen de zindanlarda çürüyeceksin." Yunus askerlerin kolları arasında çırpınmadı. Sadece sultanın gözlerinin içine baktı. O bakışta ne korku vardı ne de nefret, sadece derin bir acıma vardı. "Sultanım," dedi Yunus, sesi gürültünün ortasında garip bir şekilde yankılandı. "Sen bedenlere hükmedebilirsin ama kalplere asla. Bu kadını zorla alırsın, beni zindana atarsın, belki öldürürsün. Ama unutma, mazlumun ahı aheste aheste alınır. Yere düşen her damla gözyaşı senin saltanatından bir tuğla söker. Yapma, etme, Allah'tan kork." Sultan bu sözleri duyunca büsbütün delirdi. "Kesin sesini," diye emretti. Askerler Elif Hatun'u zorla çekiştirmeye başladılar. Kadın, "Beyim, yavrularım," diye feryat etti. Çocuklar, "Ana, ana gitme," diye ağlayarak askerlerin bacaklarına sarıldı ama askerler acımasızca tekmeleyip yavruları çamurun içine attılar. Elif Hatun zorla arabaya bindirilirken son kez dönüp kocasına baktı. Gözlerinden süzülen yaşlar yağmura karıştı. Sultan Cihangir, "Götürün," dedi. Sonra Yunus'a dönüp, "Şükret ki canını bağışlıyorum, bu acıyla yaşamak sana ölümden beter gelecek," diyerek atına bindi. Konvoy uzaklaşırken balıkçı Yunus çamurların içindeki çocuklarını kucağına aldı. Onları eve soktu, sakinleştirdi. Sonra dışarı çıktı. Yağmur bardaktan boşalırcasına yağıyordu. Dizlerinin üzerine çöktü. Ellerini kapkara gökyüzüne açtı. Öyle bir iç geçirdi, ciğerinden öyle bir ah koptu ki o an şimşekler bile sustu. Ey yerlerin ve göklerin sahibi, ey kimsesizlerin kimsesi, ey adaletin mutlak sahibi Rabbim diye inledi Yunus. Ben acizim, o güçlü. Ben garibim, o sultan.
Benim ordum yok, benim kılıcım yok, benim sığınağım yalnızca sensin. Haremim, helalim zorla elimden alındı. Yavrularım öksüz gibi boynu bükük kaldı. Eğer benim isyanım sanaysa beni kahret. Ama eğer ben haklıysam, eğer o sultan gücüne güvenip zulmettiyse, sen ona gücünün yetmediği, hazinesinin satın alamadığı, ordularının yenemediği bir dert ver. Ona öyle bir acı ver ki benim yandığım ateşi o da ciğerinde hissetsin. Ona aczini hatırlat ya Rab, ona aczini hatırlat. Yunus'un bu duası yağmur damlalarıyla birlikte toprağa değil, doğrudan arş-ı alaya yükseldi. Derler ki mazlumun duasıyla Allah arasında perde yoktur. O gece o perde kalktı. Ok yaydan çıktı, hedefi bulmak üzere yola koyuldu. Sultan Cihangir zafer sarhoşluğuyla sarayına döndü. Elif Hatun'u haremin en korunaklı odasına kilitledi. Biraz ağlar, sonra alışır. Sarayın ihtişamı ona kocasını unutturur diye düşündü. Keyifle odasına çekildi. Yatağına uzandı. Ben ne istersem o olur, dedi kendi kendine. Ama yanılıyordu. Sabahın ilk ışıklarıyla birlikte sarayda feryatlar koptu. Sultanın canından çok sevdiği, gözünün nuru, biricik kızı Gülbahar Sultan uyanamıyordu. Dadıları başına toplanmış, çığlık çığlığa ağlıyordu. Sultan Cihangir gecelikleriyle kızının odasına koştu. Gördüğü manzara dizlerinin bağını çözdü. Gülbahar ipek yastıkların arasında sanki ruhu çekilmiş gibi yatıyordu. O gül gibi pembe yanakları kireç kesilmiş, dudakları morarmıştı. Nefesi o kadar cılızdı ki göğsü inip kalkmıyordu bile. Bedeni buz gibiydi ama alnı ateşler içinde yanıyordu. "Hekimleri çağırın, bütün hekimleri çağırın" diye bağırdı sultan. Sesi bu sefer emir veren bir hükümdar gibi değil, çaresiz bir baba gibi çıkıyordu. Ülkenin en namlı hekimleri, en bilgili şifacıları saraya doluştu. Kimi nabzına baktı, kimi gözünü açtı, kimi türlü otlar kaynatıp içirmeye çalıştı. Lakin nafile. Kızın hastalığına kimse teşhis koyamıyordu. Ne bir zehirlenme, ne bir illet, ne de bir kaza. Sanki görünmez bir el kızın can suyunu çekiyordu. Gülbahar eriyen bir mum gibi babasının gözleri önünde tükeniyordu. Günler günleri kovaladı. Sarayın neşesi gitti, yerine ölüm sessizliği çöktü. Sultan Cihangir yemeden içmeden kesildi. Saçlarına aklar düştü. Gözlerinin feri söndü. Hazinesindeki en değerli mücevherleri, en nadide şifalı otları getirtmek için harcadı. Ama hiçbiri fayda etmedi. Kızının başında oturuyor. Onun o buz gibi elini tutuyor.
Gitme kızım, babanı bırakma diye yalvarıyordu. O an aklına Yunus'un sözleri düştü. Ona öyle bir acı ver ki benim yandığım ateşi o da ciğerinde hissetsin. Sultan bu düşünceyi hemen kovdu kafasından. Hayır, dedi. Bunun o balıkçıyla ilgisi yok. Bu sadece kötü bir tesadüf. İnsan hatasını kabul etmekte ne kadar da zorlanırdı. Bir hafta sonra Gülbahar artık gözlerini bile açamaz olmuştu. Ölüm meleği yatağın başucunda bekliyordu sanki. Sultan çaresizlik içinde sarayın bahçesinde dolaşırken kapıya yaşlı, nur yüzlü, beli bükülmüş bir derviş geldi. Muhafızlar kovmak istedi ama sultan bırakın gelsin dedi. Belki bir umut. Derviş sultanın yanına yaklaştı. Gözleri görmüyordu ama kalp gözü açıktı. Sultanım dedi. Sarayın üzerinde kara bir bulut, kapında bekleyen bir azap meleği görüyorum. Sultan ağlayarak, kızım ölüyor baba erenler. Ne yaptıysam olmadı. Çaresi nedir? Söyle hazinemi sereyim önüne. Derviş acı bir tebessümle başını salladı. Sultanım, bu hastalık bedeni değil, ruhanidir. Bu kızcağızın bedenine, senin ruhuna saplanan bir ok isabet etmiş. Söyle bana, sen yakın zamanda birinin canını yaktın mı? Bir yuvayı yıktın mı? Bir mazlumun ahını aldın mı? Sultan Cihangir olduğu yerde dondu kaldı. Balıkçı Yunus'un yağmur altındaki hali, çocukların çığlıkları, Elif Hatun'un gözyaşları birer birer gözünün önünden geçti. Ah, dedi sultan dizlerinin üzerine çökerek. Ben ne yaptım? Ben nefsime uydum. Ben zalim oldum. Derviş asasını yere vurdu. İlacı ne hekimdedir, ne ottadır sultanım. İlaç o ahın sahibindedir. Zulmü bitirmeden, kırdığın kalbi onarmadan, aldığın o mazlum kadını helaline teslim etmeden bu kız şifa bulmaz. Hatta korkarım ki sen o ahı temizlemezsen sadece kızın değil, mülkün de yerle yeksan olur. Sultan Cihangir o an anladı ki dünyanın en kudretli padişahı da olsan bir mazlumun duası seni yerle bir eder. Hiç vakit kaybetmedi. Hazırlanın dedi ama bu sefer sesi kederliydi. Cariyeler, Elif Hatun'u getirin. En güzel kıyafetleri değil, kendi kıyafetlerini giydirin. İncitmeyin, el üstünde tutun. Elif Hatun getirildi. Rengi solmuş, gözleri ağlamaktan şişmişti ama iffetinden hiçbir şey kaybetmemişti. Sultan kadının yüzüne bakmaya utandı, başını öne eğdi. Beni affet kardeşim, dedi koskoca sultan. Ben bir hata ettim, şeytana uydum. Senin namusuna, kocanın şerefine el uzattım. Rabbim de bana en ağır cezayı verdi. Kızım can çekişiyor. Şimdi seni evine, erine götüreceğim. Ne olur hakkını helal et, kocana da söyle, o da etsin. Yoksa evladım ölecek.
Elif Hatun, sultanın bu perişan halini görünce yüreği sızladı. Mümin kin tutmazdı. Allah affetsin sultanım, dedi. Bizim derdimiz saray değil, yuvamızdır. Sultan, Elif Hatun'u kendi arabasına bindirdi. Kendisi de atına atladı. O kibirli, o burnu havada sultan gitmiş. Yerine beli bükülmüş, gözü yaşlı bir baba gelmişti. Köye vardıklarında Yunus yine ağlarını onarıyordu ama ruhu çekilmiş gibiydi. Arabayı görünce ayağa kalktı. Sultan Cihangir attan indi. Muhafız beklemedi, vezir beklemedi. Yürüyerek Yunus'un yanına gitti. Balıkçı Yunus'un önünde herkesin şaşkın bakışları arasında eğildi. Yunus, dedi. Ben geldim ama sultan olarak değil, bir zalim olarak, bir pişman kul olarak geldim. Emanetin, namusun başımın tacıdır. Ona elimi sürmedim. İşte karın. Elif Hatun arabadan inip koşarak kocasına sarıldı. Çocuklarına sarıldı. O an dünyalar Yunus'un oldu. Fakir kulübesi saraylardan daha parlak göründü gözüne. Sultan devam etti. Yunus, senin ahın beni vurdu. Kızım ölüm döşeğinde. Ne hekim kâr etti, ne ilaç. Derviş dedi ki, mazlum affetmeden Rab affetmez. Ne olur şu garip babaya acı. Hakkını helal et. Bedduanı geri al. Almazsan kızım ölecek. Yunus, karısına kavuşmanın sevinciyle ağlıyordu. Sultana baktı. O mağrur adamın ne kadar küçüldüğünü gördü. Yunus'un yüreği kin tutacak kadar kirli değildi. Sultanım, dedi Yunus, bizim dinimiz merhamet dinidir. Sen hatanı anladın, emaneti geri verdin, tövbe ettin. Ben hakkımı helal ettim. Rabbim de affetsin. İnşallah kızın da şifa bulsun. Yunus ellerini açtı. Bu sefer beddua için değil, hayır dua için. Ya Rabbi, bu kulun pişman oldu. Sen settarsın, sen gafursun. Onun evladına şifa ver, acısını dindir. O an köydeki o kasvetli hava dağıldı. Güneş bulutların arasından yüzünü gösterdi. Sultan Cihangir Yunus'a sarılmak istedi ama yapamadı, utandı. Dile benden ne dilersen Yunus, dedi. Sana hazinemi vereyim. Yunus gülümsedi. Sultanım, bana karımı verdin, dünyaları verdin zaten. Hazine senin olsun, bize huzurumuz yeter. Ama bir daha sakın ola kimsenin ahını alma. Çünkü ah yerde kalmaz. Sultan oradan ayrılırken ruhunun hafiflediğini hissetti. Saraya dört nala döndü. Odasının kapısından girdiğinde gördüğü manzara karşısında hıçkırıklara boğuldu. Gülbahar Sultan yatağında oturmuş, dadısının elinden şerbet içiyordu. Rengine kan gelmiş, gözleri açılmıştı. Babasını görünce gülümsedi. "Baba," dedi. "Sanki üzerimden koca bir taş kalktı. Çok hafifledim." Sultan Cihangir kızına sarıldı ve saatlerce ağladı. O günden sonra Cihangir bambaşka bir adam oldu. Kibrini, gururunu o balıkçı köyünde bıraktı. Ülkesini adaletle yönetti ama bu sefer korkuyla değil, merhametle.
Ve her cuma tebdili kıyafetle o köye gider, balıkçı Yunus'un evini uzaktan izler, bacasının tütmesine şükrederdi. Çünkü artık biliyordu ki adalet sultanların lütfu değil, Allah'ın emriydi ve mazlumun duası sultanın ordusundan her zaman daha güçlüydü.